Buradayız efendim.
Tekrar müsaade buyursanız Sayın Başkanım. Teşekkür ederiz.
Tamam.
Buyurun.
Dernek yetkililerimizle yapmış olduğumuz görüşmede dernek başkanımızı Afyon'a davet ettik. Afyon merkezi bir konumda olan bir il. Mermeriyle, termaliyle ünlü olan bir şehrimiz. Sanayi sektöründe de biliyorsunuz son zamanlarda savunma sanayi gerçekten ülkemizin gururla anabileceği bir konuma geldi.
Sayın Başkanımız, Sayın Valimiz, savunma sanayi konusunda Afyon'da, Afyonkarahisar'da ne yapılabiliri konuşmak üzere benim gelmemi arzu etmişler. Ben de tabii koşarak ve seve seve geldim. Tabii burada Savunma Sanayicileri Derneği olarak Savunma Sanayicileri, Savunma ve Havacılık Sanayi İmalatçılar Derneği tam ismimiz. Savunma Sanayicileri Derneği diyoruz kısaca SASAD olarak. Biz tecrübelerimizi paylaşmak ve hani savunma sanayinde bir atılım yapmak için hani nasıl bir altyapı gerekir, nasıl bir hazırlık gerekir, biraz onları paylaşmak için buradayız. Savunma sanayindeki yatırımlar takdir edeceğiniz üzere çok stratejik yatırımlardır. Bu stratejik yatırımların da çok iyi düşünülmesi, çok iyi planlanması önemlidir. Burada Savunma Sanayi Başkanlığımızın özellikle bir lokomotif rolü vardır bu sektörde. Bu sektör diğer sektörlerden biraz farklıdır. Afyon hakikaten tabii şöyle, yani %100 hani hazır mıdır? Mutlaka hani bir şey gerekir. Yani mutlaka bir ek bir çalışma gerekecektir. Fakat hani birçok ile göre, Türkiye'deki birçok ile göre bence çok daha hazır. Yani tekraren söylüyorum, özellikle coğrafi konum büyük bir avantaj. Üniversite büyük bir avantaj, belli bir endüstri var, o çok büyük bir avantaj. Yani biraz evvel işte Kırlıoğlu şirketi yöneticileriyle beraberdik. Hakikaten çok da memnun oldum kendileri tanıştığıma. Çok da etkilendim yapılan işlerden. Muazzam güzel işler yapıyorlar, teknolojik işler yapıyorlar. Dolayısıyla hani böyle bir altyapı da var. Bunların hepsi artıdır, artı değerdir. Yani hızlı savunma sanayi şehri haline gelebilir Afyon, öyle söyleyeyim.
Tamam. Kendisi değil mi?
Çok güzel yatırımlar yaparlar diyeceğim ben. Tekrar.